Serfo'dan hepinize merhaba. Bu videomuzda sizlere çantalara nasıl baskı yapıldığını, baskı yaparken hangi ürünlere ihtiyaç duyduğunuzu anlatan bir videoyla karşınızdayız. Öncelikle bu baskıları yapabilmeniz için neye ihtiyacınız var? Bir adet otuz sekiz otuz sekiz düz transfer baskı presi, bir adet sublimasyon, Epson sublimasyon yazıcı ve transfer kağıtlarımız. Transfer kağıtlarımız burada üç adet. Biri A üç ebatında. A üç sublimasyon yazıcı, yazıcılarımız da var çünkü. Onun arkasından, e, aynı gruba dahil olmak üzere bir A dört kağıdımız var. Bir de bunların dışında tekstil baskılarında pamuk polyester karışımı ve polyester baskılarda rahatça kullanabileceğiniz bir tekstil kağıdımız var. Bunun özelliği diğerlerinden ayıran farkı, diğer sert zemin kağıtları yüzde yetmiş beş oranında mürekkebi transfer ederken tekstil kağıtları yüzde doksan beş oranında mürekkebi baskı yaptığınız ürüne transfer eder. Daha çok tekstil gruplarında kullanılan bir kağıttır bu ve pamuk polyester içeriği olan ürünlerde kullanılmaktadır. Bu videomuzda sizlerle beraber tekrardan bir baskı yapacağız. Nelere baskı yapılabilir? Hangi ürünler kullanılır? Bunları videolarım, videomuzun ilerleyen dakikalarında göreceksiniz. Elimizde hangi ürünler var? İlkokul ve ortaokulların rahatlıkla kullanabileceği, özellikle anaokullarında daha çok kullanışa uygun kalemliklerimiz var. Makyaj çantalarımız var. Bir boy büyük makyaj çantamız daha var. Diğer çantalarımız da mevcut. Kısa saplı dediğimiz çantamız var. İpek kumaştan yapılan çantamız var. Ve son olarak spor çanta dediğimiz sporcuların spor yapmaya giderken antrenmanlarını rahatlıkla taşıyabilecekleri çantamız var. Bu ürünlerden bir tanesini hep birlikte baskı yapacağız. Nasıl baskı yapıldığını göreceğiz ve videomuza devam edeceğiz.
Presimiz ısındı. Yazıcıdan çıkan kağıdımızı ürünümüzün üstüne koyuyoruz. Koruma kağıdımızı koyuyoruz. Presimizi kilitliyoruz. Presimizin ayar bölümleriyle ilgili daha önceden çekmiş olduğumuz videoyu izleyebilirsiniz. Açıklamaya ürünün linkini, video linkini bırakacağım. Oradan izlemenizi yapabilirsiniz. doksan saniyelik baskı bitişimizi aldık. Presimizi açıyoruz. Koruma kağıdımızı kaldırıyoruz. Baskı kağıdımızı kaldırıyoruz. Baskımız hazır. Baskımız bitti. Masamızda diğer ürünleri, baskılı ürünlerimizi görüyorsunuz. Kalemliğimiz, yine bir anaokulu ipek kalemliğimiz ve makyaj çantamız, para cüzdanımız ve diğer ipek baskımız. Bu baskılara sublimasyon sistemiyle baskı yapabilmeniz için içeriğinde yüksek oranda polyester olması gerekiyor. Aksi halde polyester olmayan, içeriğinde yüksek oranda polyester olmayan ürünlere sublimasyon sistemiyle baskı yapılamaz. Daha çok lazer ve D T F sistemiyle baskı yapılır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Baskılar ile ilgili merak ettiklerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.